Arkadaşlar oran konusuyla beraberiz. Oran ne demek? Oran iki çokluğun, iki sayının birbirine bölümüdür. Yani A'nın B'ye oranı dediğimiz zaman bu A bölü B'dir. Mesela 40'ın 70'e oranı dediğimiz zaman bu da 40 bölü 70'tir diyebiliriz. Şöyle diyebiliriz. Mesela bir tane Ali olsun 10 kilo. Şu Ali. Bir tane de Veli olsun. Bu da arkadaşlar 50 kilo. Şimdi şu gözleri yapalım. Şimdi Ali'nin Veli'ye oranı dediğimiz zaman biz ne yapacağız? Önce Ali'yi sonra Veli'yi yazacağız. Ali 10, Veli 50. Bu da 1 bölü 5 olacak. Yani bunlar 10 kilo, 50 kilo, 1 bölü 5. Buradaki meşaz ne? Demek ki Ali'nin ağırlığı Veli'nin ağırlığının 5'te 1'i demekmiş. Tersini yapalım. Veli'nin Ali oranı ne olur o zaman? 50 kilogram bölü 10 kilogram. Bu da 5 olur. Bakın burada kilogram var ama burada kilogram yok. Bu o zaman şudur. Oranda birim yoktur arkadaşlar. Aynı cins çünkü. Böldüğümüz zaman 1 bölü 5 veya 5. Bunlar tabii ki en sade olacak. 4 bölü 7. Şıklarda bu olur her zaman en sade hali. Oranda arkadaşlar birim yoktur. Başka bir örnek verelim. Mesela sınıfınızda kaç tane öğrenci var kız? Mesela 14 tane kız öğrenci var. 20 bir tane de erkek öğrenci var. Eğer kızların erkekleri oranını sorarsak eğer kızlar bölü erkekler 14 bölü 21 yapar. 7'ye bölerse 2 bölü 3. Kızların tamamının oranı derse, kızların sınıf mevcuduna oranı derse kızlar 14, mevcut toplamdır 35. 7'ye bölelim. 2 bölü 5 diye durumlar çıkabilir arkadaşlar. Bakalım sorulara. İki arkadaşlar Meliha'nın 168, Murat'ın 212 fındığı var. Murat fındıklarından 12 tanesini Meliha'ya verirse Meliha'nın fındıklarının sayısının Murat'ın fındıklarının sayısı oranı ne olur? O zaman Meliha ne olacak arkadaşlar? 168 tane fındığı vardı. 12'de Murat verdi. 180. Murat'ın kaç tane oldu? Kaldı. 212 taneden 12 tane çıkardık. 200 kaldı. 200 fındık kaldı. Ne diyor? Meliha'nın fındıklarının sayısının Murat'ın fındıklarının sayısı oranı nedir? 180 bölü 200. Şu sıfırlar gitsin. 2'ye bölersek 9 bölü 10 olacaktır arkadaşlar. Yani buradan şunu da söyleyebiliriz. Bakın. Eğer Meliha'nın fındıkların sayısının Murat'ın fındıklarının sayısı oranı 9 bölü 10 ise burada ben size eğer 9 bölü 10 verirsem buradan şu anlam oluşması kafamızda. Yani Meliha'nın 9 tane, Murat'ın 10 tane fındığı vardır hocam deyip çekip gitmeyelim. Hayır, bu oran bize bu sayıları vermez. Burada biz ne anlamamız gerekiyor? Şunu anlamamız gerekiyor. Eğer Meliha'nın 9, Murat'ın 10 diyorsak Meliha 9'un kaç katıysa Murat da 10'un o kadar katıdır. Yani bunun 180 tane varmış. Demek ki 20 katı. O zaman bu da 10'un 20 katı 200 tanedir diye olması lazım arkadaşlar.
Bir sınıfta 14 kız 13 erkek öğrenci vardır. Dönem başı olduğu için sınıflar arası öğrenci değişiminde 3 erkek 5 kız öğrenci gelmiş. Oo, bayağı bir karışmış ortalık. Şöyle yapalım, kızlar. Bu da erkekler olsun. Baştan alalım. 14 tane kız, 13 tane erkek var. Dönem başı olduğu için sınıflar arası öğrenci değişiminde sınıfa 3 erkek 5 kız öğrenci gelmiş. İyi, hoş gelmiş. 5 kız 3 erkek. Sınıftan da 2 erkek ve 4 kız öğrenciyi ayırmışlar. 2 erkek azalacak, 4 kız azalacak. Bu durumda diyor sınıftaki kız öğrencilerin erkek öğrencilerin sayısı oranı nedir? Kız bölü erkek. Arkadaşlar son durum ne? 14, 4 çıkar 10, 5 daha 15 tane kız var. 13, 16, 14 tane de erkek var. O zaman 15 bölü 14 olmuş olacak. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısının erkek öğrencilerin sayısının oranı 4 bölü 5'miş. Tamam. Kız bölü erkek 4 bölü 5. Diyor ki şair bu sınıfta 15 tane erkek öğrenci varmış. He, yani şurası 15. Buna göre diyor sınıf mevcudu kaçtır? Kızlar kaç tane? Bakalım. Ne demiştik biz? Oran eğer 4 bölü 5 ise buradaki meşaz şudur. Kızlar 4'ün kaç katı olursa erkekler de 5'in o kadar katıdır. Erkekler 5'in kaç katı? 5 kere kaç olmuş? 3 kere. Demek ki 3 katı. O zaman 4 kere 3 de 12. Demek ki cevap ne? 12 değil. Mevcudu soruyor. 12 tane kız, 15 tane oğlan çocuğu, 20 tane olacak arkadaşlar sınıftaki öğrencilerin sayısı. Geçiyorum. Oranda arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. 8 bölü 5 40 bölü A eşitse. Bakın 8 40 olmuş. 5 kaç olur? Ben bunu kaçla genişletirsem 40 olur? Tabii ki 5 ile. 8 kere 5 40, 5 kere 5 de 25. 12 bölü 15 4 bölü B olmuş. Yani ben bu 12'yi 3'e bölersem 4 olur. Yani 4 3 ile çarparsam 12 olur. Peki kaçı 3 ile çarparsam 15 olur? Tabii ki 5. O zaman B de burada arkadaşlar 5 olacak diyebiliriz. Aynı şey burada bakalım. 3 bölü 4 x artı 4'ün 36 oranıymış. Genişletelim 9 ile. 9 kere 3 27. 9 kere 4 36. X artı 4 bölü 36 olacak. Demek ki üst tarafta 27 olması lazım. X artı 4 27 ise x de burada 23 olacak. Bu kadar. Oran mevzusu budur. 4 litre benzin 25 lira ise diyor 16 litre benzin fiyatı kaç liradır? Burada arkadaşlar bakın benzinin fiyata oranı aynıdır. O zaman 4 litre benzin 25 liraysa 16 litre benzin kaç liradır? Şimdi 4'ü 16 yapmak için ben 4 ile genişletirsem eğer 4 kere 4 16, 4 çarpı 4 16, 25 çarpı 4 de 100 lira olmuş olacak arkadaşlar. Ölçek konusunda devam edelim.